Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Katarina oynuyoruz, middeyiz ve yanımda kuzenim Kaan var. Selam ver Kaan. Selam de.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim. Şimdi sizlerle birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Evet.
Oy.
Ben şöyle dans edeyim. Göstereyim botu da. Şöyle görün.
Ele ele.
Yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ne yapıyor?
Onlar bize yapmasın da şimdi dur.
Oo. In- invite gelecekler galiba. Davet geliyorlar.
Olabilir.
Oba, invite gelirlerse sıkıntı çok büyük.
Evet.
Karşı takım tehlikeli.
Doğru var.
Bizim Katarina hala dans ediyor.
Tamam. Yenmiyorlar.
Hançerlerle dans dediğim böyle olsa gerek. Bizim hançerler nasıl arkadaşlar? Kıyak değil mi?
Evet.
Swain var karşımızda. Swain tehlikeli bir çar. Bakalım neler olacak. Bakalım hakkını verebilecek miyiz Katarina'nın? İnşallah hakkını veririz. Amin diyorum ve başlıyoruz. Pat döndüm. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Pat bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Vuramadım. Pat bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. O bizim canımızı nasıl daha fazla aldı ya? Aa, vuruyor bana. Normal saldırı atıyor. O bir tane de şey vurdu. Hemen potumuzu basalım. Uzaktan uzaktan vuruyor Swain. Tehlikeli.
Hocam. Hocam ayıptır ya bu kaç falan.
Kuzenim de bir şeyler diyor ama anlamıyorum ne diyor. Maça odaklandım iyicene.
İlk kan döküldü.
Hop. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öldük lan. Base mi atsak? iki levelde base atacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Abi dakika kaç, sen ne yaptın ya?
Dereceli giriyoruz. Dereceli girdiğimiz için riske atamam. Base atacağım. Bak skill atmaya geldi. Base attırmamak için. Çakal. Beni keseceğini anladı. Base'e göndermiyor. Ha, sen kimsin beni base'e göndermiyorsun? Hayırdır oğlum? Giderim. Potumuzu alalım. Doldurulabilir iksir mi alsak, can iksiri mi? Can iksiri alalım. üç tane pot aldım. Umarım her zaman lazım olmaz.
Tamam baba.
O mana baya bir farm kaybedeceğiz galiba. Swain kaç farm olmuş? on bir farm. Yok. on beş farm. Oha, üç katı farm yapmış. Acilen farm almam lazım.
Swain'i kesmek için birazdan atak yapacağım arkadaşlar. Çok kaşınıyor.
Böyle abi geldim ben de girse. Oo, attı flash'ı güzel.
Direkt flash attı, güzel. Flash yok artık. Öldü demektir bir sonraki daldığımızda.
Öyle abi büyük ihtimalle bu gelecek yani dikkatli ol. İyi gelebilir sana yani.
Base attı o da salak gibi. Güzel. Base atmak için erken de ama attı. Base attırabilmek güzeldir her zaman. Şimdi bir dakika. Pat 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 vuruyorum.
Öyle abi izle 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 izle.
İzliyorum.
Gel bakayım sen de.
Helal.
Güzel.
Onu da kestin.
Hop.
Onu saldım mı? Tamam.
Tamam onu bulabiliriz. Aha.
Flash'ımı atayım. Kaçayım.
Kurt gelmiş sana ne ayak? <laughs> E, halis midir?
Halis halis. Gerçek değil. Gitti bile mi? Bota geliyor. Bota geliyor. Bota geliyor. Bota dikkat. Dikkat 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 dikkat. Helal oğlum.
Ya bunlar sakat Mehmet abi ya.
Allah sizi ne yapmaya. Allah sizi ne yapmaya. Al kestiler lan.
Ha bir daha kestiler.
Helal lan size.
Warwick de hala sakatmış.
Warwick daha da sakat. Şimdi bir tane hançer alacağım. Hançeri beklemeyelim. Alalım hemen. Hançer değil mi bu? Hançer. Aç gözlü. Sıçrayan bıçak.
Merhabalar.
Merhabalar A Q.
<laughs>
Hoppa. Hoppa Gam Gam Style. E E E E E E E. Six Lady. Hasar takasından hiç memnun değilim. Adam ağzımıza ağzımıza vurdu.
Hayda. Hocam ayıptır ya.
Tamam, bir tane de şuradan atladık. Bak çekiyor. Skill'i tutuyor sonradan. Bu hile midir nedir ya? Şaka maka. Madafaka.
Hayda.
Öldüm lan öldüm, vurma. Orr evladı.
Hayda.
Allahu Ekber. Hayır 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 hayır. Kaçtım, güzel.
Böyle abi gene kaçtı son anda.
Dereceli de ölüp karşıya kill verme, vermemek çok önemli arkadaşlar. Bakın biz yirmi dört farmımız, o yirmi dört farm şimdi oldu. Yani çok da bir şey kaybetmiyoruz aslında bakarsanız. Ölmeyelim yeter. Eşitlik devam ediyor.
Şimdi çok da bir şey bilmiyorum, konuşuyorum size ama idare edin artık. Şaka maka madafaka yani.
Oo.
Oo, ne diyor chat?
Yani hocam maddi fakir diyorsun yani, öyle mi?
Maddi fakir.
Evet. Eşliği
Güzel, bizim takım kill alıyor. altı iki. Çok iyi hocam. Özellikle botumuz kasıldı. O A Ş kasılsan olur diye merak etmiyor değilim aslında ama bakalım. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Hoppala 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 zıplatmalı. Tam farmlarımızı aldık, güzel. otuz dörde otuz üç şu an farm. Çok fazla bir farm farkı yok ama Swain bana, bana bir şeyler yapıyor. Vuruyor, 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 bir şeyler yapıyor. Maddi fakir. Şaka maka motherfucker.
Takımından biri katledildi.
Bir bot lane'e gidip ulti açsam mı diye düşünmüyor değilim aslında.
Öyle abi, kurt var. İyi, dikkatli ol, gelmesin sana.
Attım totemi. Gelirse de gelsin.
Tamam.
Bakıyoruz yani, kontrol ediyoruz.
Teşekkürler. Var. Kurt büyük ihtimalle bota doğru gidecek.
Bayağı bir vurdu.
Ben de pusuyorum burada.
Bayağı bir Swain vurdu.
Bak. Ben kurdum, tanıyorum ya. Aynen kanka.
Bakayım, izleyeyim mi orayı? İzliyorum orayı.
Ya gelsen iyi olur, toparlarsın yine de.
Ala Master iyi öldü.
Canını alsın işte. İyi ya, bizim bot aldı.
Canım da biraz az ama.
Ben kendimi feda ettim ha. Bizim bot aldı bayağı kastı.
Oo, bizim katı şey Ayşe iyi oynuyor demek ki lan. Aldıysa o kadar kili.
Yani öyle abi, bayağı bir azalmıştı zaten. Bu Nautilus'la ve benim için.
Ya Katarina'yı çok nerflemişler ya.
Onunla.
E'si üç saniyede dönüyor. Bu çarın yavaşlamışlar yani. Bu çar hızlıydı. Geldi bizimki. Kaçamadım ben. Ben kaçar hocam. Allah kaçırtmadı lan.
Bende de ping yok ama ping var gibi ya.
Sıçrayla ulti multi bastı.
otuz pingim var. Ama pingi var gibi gösteriyor.
Allah bizim Swain iyi oynuyor. Birazcık sıkıntı. Birazcık sıkıntı hocam.
Oyuncunun kaçmış ki.
Azaldı canı bayağı bir. Git istiyorsan kesersin.
Şimdi yarın ya gidersem kersem de ben iyi gidene kadar giderse sıkıntı. Neyse daha gitmedi.
Yakalayabileceğim mi?
Nerede?
Çok uzağa gitti. Aa, ulti boşa gitti aga be.
Ya.
Agam be. Ulti boşa gitti.
Bok gibi oynadım.
Ulti bayağı bir boşa gitti.
Pişmemiz.
Pingim otuz ping var gibi oynuyorum ya ben çözemem.
Allahu Ekber. Satıyorum ben ya. İki kere öldüm.
O nasıl böyle aga?
Ama ben ben dedim mid oynayamıyorum Sion bana üst sal diye. Sion da
Öyle abi araya yazsaydın çok bir şey değişecekti. Yani kaç gündür claim var.
Sion Teemo'ya karşı Sion Teemo'ya karşı şey yapabiliyor. Oynayabiliyor. Ben Teemo'ya karşı da oynayamazdım yani. Şimdi orası da farklı. Teemo'yu yenmek de birazcık zor bir iş yani. Kör ediyor, mör ediyor. Vuruyorsun saymıyor, vuruyorsun saymıyor falan.
Allah. Öyle abi senin adam burada. Sen niye burada değilsin?
Geliyorum ben de.
Sen gelene kadar öleceğiz gibi duruyor.
Geliyorum oraya ulti atacağım.
E gel artık.
Arkadan dön, geliyorum ben.
Tamam.
Geldim geldim geldim.
Hadi abi.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Bak öldü. Tak bu da öldü.
Ona da yürü, ona da yürü.
Bunu da öldürdük. Bunu da öldürdük. Onu öldürdük. Hadi bakayım. Sakin kalmış. Bana kalmış.
Bir tane kill kaldı bana.
Bir tane almış.
Güzel topladık orayı, güzel.
Evet. Göstere göstere alıyorum kurşunları. Zaten kimse yok. Görünüşü şu. Bir de olduğunda şey gelir. V V gelir. O da gelene kadar kesemem herhalde. Oha!
Ah, minyon kaçırdım.
Öyle abi. Öyle abi ölüyorum. Ölüyorum. Hep. Öyle abi ya. İnsan bir yardıma gelir. Sen gelene kadar öldüm ben. Öyle abi ölürsün. Abi ben varken gelecektin ya. Ben ölünce niye geldim?
Agam be. Kötü oldu.
Bir rakip katledildi.
Neyse, Nashor'un dişi itemlerini almaya devam edelim biz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nashor'un dişi miydi bu, neydi? Aynen dişi.
Evet.
Buraya kadar.
Ya.
Bir rakip katledildi.
Hayır.
Ya eyvah.
Teemo da geldi. Üf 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 üf.
Ama bu sefer de ben öleceğim. Ben yardıma geldim.
on canla kaçtım. on can.
Şeyi,
on canla kaçtım.
şeyi götürdüler benim de. İki dakika bir bakınalım dedik. Olmaz böyle.
Buraya kadar.
E ben bir kasılırsam içlerinden geçeceğim yalnız bundan.
İnşallah.
Buraya kadar.
Akıllı olsunlar ya.
Üzere.
Bitti. Niçin gitmiyor ya?
Aa, ben keserim Swain'i.
Nerede S S var?
Katledildi.
Tam da oynuyor ha.
Seriye bağladı.
Alamet'i aldım ben.
Ben bir base atayım hocam ya.
Buraya kadar.
Ben şuradan bir şey yapayım ya. Eşleri alacaklar gibi ama. Şuradan bir yardıma çalışayım. Büyük ihtimalle bana geliyor bu. Böyle şunu. Bakın.
Yok sana gelen giden yok, sen oyna.
Öyle abi iş belli olmaz.
Gelen giden yok, sen yar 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 yar.
Şey ortada yok. Ha tamam yok. Dışarıdaymış olmuş.
Kulen yerle bir oldu.
Ben bir şeyler deneyeyim mi?
Ne yapıyor ya?
Abo. Lavuk gibi oynadık. Mal gibi oynuyoruz arkadaşlar şu an. Neyse biz Master Yi'yi izletelim size. Master Yi oynuyor. Oyunu bitirdiler vallahi.
Ulan kaçalım kaçalım.
Vallahi demeyeyim ki çalıyor falan çalıyorlar arkadaşlar.
Kaçmamız lazım orada. Bir sürü kişi gelecekler.
Yani bayağı bitirdiler bak. Bayağı vuruyor. Onu demeye çalıştım.
Ya beni sattı gitti ama böyle olmaz ki ya.
Ben kaçacağını bilsem kendim giderdim.
Bayağı bir zorladılar. Adamlar base attı. Olur böyle. Olur böyle gö- göte gelmeler. Adamlar base atarsa gelirsiniz yani. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Solo'dan oyun bitmiş. <laughs> Maddi fakir gülüyor. Midiniz ağır fit oldu. Ağır fit diyor. İdare edin. Helal ola. Helal ola. Helal ola. Helal, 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 helal. Helal lan sana Ayşe gibi.
Seçimimi yaptım.
Nautilus solodan yarmaya çalışıyor.
Ya Nautilus da kendini yaramasın öyle abi. Nereye yarıyor yani?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Allah'ını seversen.
Bir de Nautilus'u yarmaya gidiyor.
Buraya kadar.
Öyle abi bırak bırak support V S bırak.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi
Kill almam lazımdı.
Oo bizim şey ölmüş yok.
katlettin.
Para yok para. Kill almam lazım.
Takımından biri katledildi.
Aa, böcek yan premium geç.
Oo.
Saldın bana. Salmadım. Nasıl gülüyor ya? <laughs> Lan kuzen. Hadi bakalım devam ki. Devam ki.
Bir rakip katledildi.
Öyle abi. Allah ölüyorum. Nautilus ölüyorum. Ah tamam ölmemiş. Böyle abi ben oyunu bitireceğim şimdi.
Bitir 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 bitir.
Ama Warwick geliyor biraz sıkıntı.
Biz, bizi ölüyoruz, sen bitir.
Ben bir base atayım şurada ya.
Aa, öldürdüm. <laughs>
Helal lan. Warwick kesebiliyor musun sen?
Yani öyle abi kessin de onun da şey alsın, canı alsın. Bir de benden az canı. Dur bakayım. Ben iyi merhabalar.
Takımın bir kuleyi
Ha, ama Nautilus da gelecek.
Merhabalar abi.
O sıkıntı. Ben ben can yenileyim. Oo, Team'leri kesti bizimki. Ben şuradan yenileyebilirsem can yenileyim. Ama yenileyemedik. Kötü oldu.
İttirsene sen oradan, ittir ittir.
Ali abi kurt geldi kurt. Au. Onu
Av mu geldi? <laughs>
öldürmesin şimdi bizi. Yani sıkıntı oldu. Oo. Oo, merhabalar. Merhabalar. Merhabalar abi. Merhabalar.
Helal lan sana. Bu maçı da kazandık.
Teemo nereye gidiyor ya?
Geçen maçı kazanmıştık, kaydettim ama atamadık.
Oyun bir şey kaçıyor.
Bu maçı nasipmiş. Bu maçı atarım artık arkadaşlar. Ama o kör oldu.
Tamam. Bunu kessin. Onu da keselim. Çok iyi. Aha. Bunu da kesek. Beleş kahve. Eleman ölmüyor ya. Üç kişi vuruyoruz. Oo, beleş bayıldım. Beleş kahve ya.
Bitti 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 bitti. G G S.
Öyle abi eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Güzel maçtı. Her ne kadar ben oynayamasam da taşıdın. Teşekkür ederim. Onurumu da atayım sana. Sion'a da atayım. Sion da iyi oynamış.
Yani. Evet, tamam ben de atayım.
Demir ikiye terfi ettik.
Şöyle.
Nice hocam. Demir üçmüşüz demek ki. Demir ikiye terfi ettik. Güzel. Bu maçlık da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.